Merhabalar, ben Yusuf Topçu. 2013'ten beri Aqua-Tots ailesinin bir parçasıyım. 2013'te eğitmen olarak başladığım bu süreçte şu an eğitim direktörlüğü yapmaktayım. Bugünkü videomuzun konusu çocuğa yüzme nasıl öğretilir? Hadi gelin birlikte detaylara bakalım. İlk etapta çeşitli oyuncaklarla çocuğu suya alıştırma egzersizleri yapıyoruz. Nedir bunlar? Oyuncakları suyun üstünde tutarak, çocuğu suya yavaşça temas ettirerek bu bağlantıyı suyla arasında kuruyoruz. Bir diğer aşamamız suda güven. Suda güven nefes kontrolüyle ortaya çıkar. Bunu da çocuklara belirli yine oyuncaklarla bir takım su altına batan, batmayan cisimlerle onlara nefes egzersizleri yaptırabiliriz. Yapmış olduğumuz nefes egzersizleri sayesinde kendilerini suda daha güvenli ve konforlu hissederler. Bir diğer dikkat edilecek husus ise sabır. Burada sabırlı davranmamız gerekir. Sabır eşittir ilerleme diyebiliriz. Özellikle çocuk yaşlardaki minik yüzücüler için çok önemli. Neticede bu yaptığımız çalışmaların toplamında minik yüzücülerimiz gayet özgüvenle ilerlerler. Gelelim kol ve bacak çalışmalarına. Bir duvarı tutarak da kol çekişleri, kol çalışmaları yapabiliriz. Aynı zamanda duvarı tutarak da ayak çırpmaları yapabiliriz. Veya kickboardla veya herhangi bir materyalle, batmayan bir cisimle kol ve bacak hareketlerini çalıştırabiliriz. Çocuğa yüzme öğretirken ilk hedef her zamanki gibi nefes olmalı. Kol ve bacak hareketlerinden sonra gelelim sırt üstüne. Sırt üstünde rahat bir şekilde kalabilmesi için yıldız hareketiyle ona eşlik edebiliriz, yardımcı olabiliriz. Hemen akabinde atladığı yerden nasıl geriye çıkar o hareketleri yapabiliriz. Bunlar temel güvenlik hareketleridir. Aynı zamanda güvenli ortamın oluşmasında birinci kuraldır. Kısaca özetleyecek olursak bu bir süreçtir, yarış değil. Onları korkutmadan suya alıştırmalıyız. Yaptıkları her hareketleri övmeliyiz. Böylelikle kendi özgüvenleriyle birlikte öğrenme hızları artacaktır. Tabii her çocuğun da farklı öğrenme hızı vardır. Bunu unutmayalım. Yüzme öğrenmeye kaç yaşında başlanır? Konu başlıklı videomuza göz atmayı unutmayın. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Merak ettiğiniz başka konular varsa lütfen yorum kısmına yazmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, esen kalın. Hoşça kalın.